Herkese günaydın. Ben Mehtap Kocaman, Tasarımcının Notaları programındayız. Bugün konuğum sevgili beslenme ve diyet uzmanı Merve Başgöze.
Başgöze.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
<laughs> Evet, bugün aslında Merve'nin uzmanlık alanı zayıflama, kilonun kontrolü, sporcu beslenmesi, diyabet, fonksiyonel ve sürdürülebilir beslenme.
Bilebilir.
Evet, bu konular uzmanlık alanı. Biz de bunların nasıl programlandığı, bu modellerin, beslenme modellerinin, diyet modellerinin nasıl ortaya çıkarıldığı ve nasıl değişkenlik arz ettiği üzerine konuşacağız. Ama ben önce bu beslenme ve diyet ile ilgili süreç nasıl başladı, hayatına nasıl dahil oldu, nasıl bu yöne girdin? Onu böyle küçükçük bir dinleyelim mi senden?
Evet, dinleyelim çünkü ben böyle çok böyle bile isteye.
Olmadı mı?
O tam aksine oldu.
<laughs>
Yani çok bile isteye oldu. Hatta öğrenciliğim de çok keyifli geçti.
Hı hı.
Çalışma hayatına da erken başladım.
Hı hı.
Öğrenciyken, 3. sınıftayken ekstra böyle hafta sonlarımı bile stajlarla doldurup mezun olduğumda böyle tamam ben hazırım artık <laughs> modunda aynen diyerek girdim.
Hı hı. Diyerek girdi.
Hem okuması hem ilerlemesi benim için çok keyifliydi.
Hı hı. Peki bu beslenme ve diyet arasında nasıl bir fark var? Yani aynı anlama geldiğini biliyorum ama yanılıyor olabilirim.
Çok doğru. Hatta yanlış biliniyor. Diyet kelimesi sanki böyle farklı, sadece zayıflamayla ilintiliymiş gibi kullanılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Oysa ki beslenme ve diyet aslında aynı şeyi ifade ediyor.
Neden ayırıyoruz?
Diyet aslında ayırmıyoruz da. Sadece diyet kişiye özel, yani kişinin beslenmesi olarak.
Hmm.
Diyabet diyeti de olabilir, zayıflama diyeti de olabilir, sporcu diyeti de olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Diyetin önüne neyin geleceğini kişinin yaşam tarzı ve hastalıkları belirliyor.
Hı hı.
Çünkü biz sadece kilo verme veya sporcular için değil, aynı zamanda hastalıklarda beslenmeyi de organize ettiğimiz için diyet kelimesinin önüne ne koyulacaksa kişiye göre aynen o kişinin beslenmesini temsil ediyor.
Devreye giriyor. Hı. Beslenme. Hı hı. Şimdi biz genel olarak hani bu beslenme ve diyet hayatımıza girdiği zaman obezite kelimesi de dahil oluyor. Onu biraz açalım mı? Yani mesela obez, kimler obez oluyor? Her kilolu olan obez olmasa gerek.
Kimler obez oluyor?
Ve <laughs>
İnşallah öyle değildir. <laughs> Çünkü yazın hepimiz birazcık kilo olabiliyoruz.
evet, sonra şey diyeceğim, yani hani obez kimlere deniyor ve bu obezite ile nasıl baş etmek gerekir? Onu merak ediyorum bir süredir.
Şöyle, obezitede maalesef Avrupa'da çok kötü bir yerdeyiz. Yani Avrupa ülkeleri arasında dünyayı geçtim ama Avrupa ülkeleri arasında Türkiye şu an birinci sırada.
Öyle mi? Hı
Obezitede son yıllarda. Biz obeziteyi şöyle değerlendiriyoruz. Kişinin boyu ve kilosu arasındaki orantısızlıktan obezite derecelendirmesi yapıyoruz. Birinci derece, ikinci derecede gibi. Bir de obezitenin bir altı kilolu veya hafif kilolu şeklinde. Ama obezite dediğimiz boy ve kilo endeksi dediğimiz vücut kitle endeksinde 35 üstü kişilere biz obez diyoruz. Bu da çok basit hesaplanıyor aslında. Boyun metrekare cinsinden kiloya bölünmesiyle beraber çıkan sonuç 35'in üstüyse obezite diyoruz.
Peki bununla nasıl baş ediliyor? Yani şimdi daha evvelden plastik cerrah konuğum da oldu. Bu konuya hoş girmedik. Ama beslenme ve diyet tarafından baktığımız zaman herhangi bir müdahale olmadan buna nasıl baş ediyoruz?
Herhangi bir müdahaleden kastım ameliyat, fiziksel.
Yani fiziksel tabii ki.
Şu an çünkü botoks, kelepçe, o da var.
İşte mideye hani mesela kelepçe, botoksu bilmiyordum ama okey.
<laughs> Mide botoksu da var. Kelepçe var, mide küçültme ameliyatları dışında zaten asıl dışındaki mevzuyu çözdüğümüz zaman kalıcı çözümler, sürdürülebilir çözümler bulabiliyoruz.
Hı hı. Onun dışında hı hı. Pek muhtemel.
Tamamen dengesizlikten kaynaklı ortaya çıkıyor aslında. Bu senin için de geçerli, benim için de geçerli. Aldığın enerjiyle harcadığın enerji birbirini tutmadığı zaman bu sana fazla yağlanma ve kilo olarak geri dönüyor.
Hı hı.
Eğer bu dengeyi tutturabilirsen tamamdır. Biz kişide bu dengeyi nasıl kontrol edebileceğini öğretiyoruz. Yani hayatındaki hareketlilik, fiziksel aktivite, egzersiz nerede?
Hı hı.
Eğer yoksa tamam, yoksa yok.
Ki çoğu da yok.
Bunu kabul edip beslenmede neleri azaltma yoluna gitmeliyiz.
Bunu nasıl çıkartıyorsun? Bu programı
Kişiyle uzunca bir görüşme yaparak. <laughs> Ve kesinlikle.
bir hayat hikayesi dinliyorsun, değil mi?
Çünkü ben böyle çalakalem, hazır programlara çok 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 karşıyım.
Aha. Hı hı.
Yani kişinin hayat tarzı, çalışma tarzı, kaçta uyudu, kaçta kalktı, tuvalete kaç kez çıktı. Yani bütün bu ayrıntıları öğrenerek kişiye özel bir program hazırlamaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Çünkü sporcu da var veya yüksek egzersiz, senin gibi her gün egzersiz yapan bireyler de var. Ama maalesef Türkiye, İstanbul şartlarında özellikle yani işe gitmek için 3 saat, 4 saatini harcayan, inanılmaz hareketsiz yaşayan bireyler de var.
Hı hı. Bir grup insanlar.
Bir grup insan da var.
Doğru.
Ben sanıyorum her gruba ulaşabildiğim için, çünkü hem ofisimde sporculara zayıflama, diyabet gibi danışmanlık veriyorum.
Hı hı.
Hem de kurumlara, kurumsal çalışanlara, daha böyle beyaz yaka, saati kısıtlı olan kişilere de danışmanlık verdiğim için birçok hayata, birçok hikayeye farklı dokunabiliyorum ve yorumlayabiliyorum.
Hı hı. Dokunuyorsun, değil mi? Evet, oralara geleceğiz zaten birazdan.
<laughs>
Peki şimdi biraz belki hani mimarlık bünyesinde de konuyu hep bu şekilde ele aldığım için bir şeyin parametreleri neler oldu? Mesela tasarımla ilgili bir şey yapıyorsam, yani bir yapıyı tasarlıyorsam orada hangi parametreleri süzgeçten geçireceğim bakmaya çok alışık olduğum için konuları da böyle ele alıyorum.
Çok doğru.
Beslenme programını oluştururken veya modeli, biz biraz Merve ile öncesinde program mı, model mi, hangisini kullanmak daha doğru <laughs> olur diye düşündüğümüz için ben ve veya diye gidiyorum.
İkisi de.
Bu modelleri oluştururken hangi parametreleri süzgeçten geçiriyorsun?
Hı hı.
Neleri belirliyorsun?
Az
Nasıl ilerliyorsun? Nasıl oluşturuyorsun?
Öncelikle cinsiyet. Yani o kadar çok parametre var ki. Ama en temel bahsedebileceğim parametreler yaş, cinsiyet, yaşam şekli. Yaşam şeklinden kastım az önce dedik ya böyle saatlerini yollarda geçiren ya da senin gibi her gün egzersiz yapan bireyler var.
Her gün demeyelim. <laughs>
Kıskandığım bir durum. Yani tamamen yaş cinsiyetle başlayan, çalışma şartları, hareketlilik durumu, ya yaşa tekrar gireceğim ama yaş gerçekten çok önemli.
Evet. Öyle mi?
Şu yüzden çok önemli. Bazen ergen bir birey, bazen hamile, yeni bir bebek dünyaya getirmiş olmak için sana danışabiliyorlar. Bazen kadınlarımızda menopoz sonrası östrojen eksikliğinde gelen sıkıntılarla beraber besin düzenlemesine gidebiliyoruz. Yaş ve cinsiyet gerçekten çok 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 önemli.
Peki cinsiyet farklılığı, yani cinsiyet farklılığında kadın ve erkek olarak farklılaştığında bu beslenme biçimleri çok ciddi anlamda değişiyor mu?
Değişiyor, değişiyor. Çünkü beslenme biçimi değişmese bile yeme miktarı değişebiliyor. Çünkü erkekler doğuştan şanslı. <laughs> Çünkü kas miktarı erkeklerde yüksek olduğu için kadınlara göre, bunu bu arada sporcular için konuşmuyorum. Normal, sedanter, az hareketli veya normal bireyler için konuşuyorum. Erkeklerde kas oranı yüksek olduğu için alması gereken enerji de yüksek olması gerekiyor haliyle. Çünkü daha fazla enerji yakıyor içeride. Vücutta ne kadar yüksek miktarda kas varsa harcadığın enerji de ona göre artıyor. Haliyle kadın bir bireyle erkek bir bireyin alması gereken enerji de değişkenlik gösteriyor.
Bir kadın da kas yapısı eğer yüksekse gene yüksek enerjili besin veya gıdalardan mı beslenmesi gerekiyor?
Kesinlikle beslenmesi gerekiyor. Sadece biz başta hani tabii ki farklılıklar olabiliyor. Çünkü kas oranı da kişiye göre değişmekle bir değişiyor.
Ama genelleme yapacak olursam, bu çok genelleme yaptığım bir cümleydi. Ama zaten kişiye özel ilerlediğimiz için biz bir vücut analizi alıyoruz ve oradaki yağ kas oranına göre, hayat tarzına göre, haftada kaç gün çalışıyor, ne kadar beslenmeye ayırabiliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çünkü bir de artık son zamanlarda şey de çok popüler. Konudan konuya geçmek istemiyorum Mehtap ama iki öğünlü beslenme, üç öğünlü beslenmeler.
Ha, evet, o da aklımdaydı. Geride kalmış.
Evet, yani bu şu an çok ön plana çıkan bir şey. Hocam hani iki öğünlü mü beslensek yoksa...
Nasıl besleneceğiz? <laughs> Muayene sorusu.
Tamamen yine sana göre parmak izi gibi Mehtap.
<laughs>
Yani eğer kişi sabahın 5'inde kalkıp güne başlıyorsa ve gerçekten bir şeyler yemeden konsantre olamıyorsa iki öğünlü beslenmek bu kişiye uygun değil.
Uygun değil. Hı hı.
Kesinlikle değil. Ama kendimden örnek vereceğim. Hani en yakın şu an üzerine konuşabileceğimiz. Ben gerçekten sabah uyanır uyanmaz yemek yiyenlerden değilim. Hatta ben öğrenciyken bile bunun ya ben hata mı yapıyorum?
Hı hı. Hı hı.
Sabah kahvaltısız olmaz mı? Bunun sorunsalını kesinlikle öyle öğretildi.
Çünkü öyle öğretildi ya.
Bunun sorunsalını yaşayan biriydim ama yapılan çalışmalarda son zamanlarda deniyor ki hayır. Eğer sen alman gereken enerjiyi doğru bir şekilde ve dengeli bir şekilde gün içinde dağıtabiliyorsan ve kan şekerinde hipoglisemi dediğimiz kan şekeri düşüklüğü, yani yemek yemediğinde sinirlilik hali, baş dönmesi gibi bir sıkıntın olmuyorsa iki öğünlü de beslenebilirsin, üç öğünlü de beslenebilirsin.
Hı hı. Hı hı. Hmm.
Yine aynı noktaya geliyoruz. Kişiye özel.
Parmak izi.
Kesinlikle. Kişi kendini bilmeli ve ona göre beslenme programını oluşturuyoruz.
Hı hı.
Yani ben zaten oluştururken kişiden aldığım donelerle oluşturuyorum onu.
Hı hı.
Cebimden çıkarıp hop gibi değil.
Evet ve hangi besinde nasıl bir gıda var ve nasıl etkilediğini bildiğin için ona göre yönlendiriyorsun.
Tabii ki besin çeşitliliği de değişiyor. Yani hadi gel.
Şimdi ben de oraya geleceğim. <laughs> Bu yediğimiz içtiğimiz gıdalar bizim yaşam biçimimizi, yaşam kalitemizi değiştirip dönüştürüyor ya.
<laughs> Çok.
Nasıl oluyor bu? Hangi gıdalar bizi nasıl etkiliyor? Yani bu gene yaşa göre, cinsiyete göre, yaşam biçimine göre değişen bir şey var mı?
Bak burada ne kesinlikle değişen bir şey var. Hatta burada bak gel senin üzerinden örnek verelim.
Hadi. Çok sevdim.
Şimdi sen egzersiz düzeyi, aktivite düzeyi yüksek bir kadınsın.
Evet.
Ben de diyelim ki kurumsalda çalışan beyaz yakalı bir çalışanım ve gerçekten bir hafta boyunca hiç hareket etmiyorum ve egzersiz yapmıyorum.
Hı hı.
İkimizin menülerini, yani senin ve benim menümü düzenlerken karbonhidrat oranını tamamen egzersiz düzeyine göre karar vermeye çalışıyorum. Çünkü sen onu harcayabiliyorsun, ben harcayamıyorum.
Hı hı. Ama yaşa göre daha az da tüketiyorum.
Ben aynı yaşlardayız gibi varsayıyorum.
Peki.
Şimdi yaşı sabit tut burada. Şuraya bağlayacağım. Eğer ben o enerjiyi harcayamayacak olduğum halde, bu arada Şeyden bahsetmiyorum, işte siyez bulguruymuş, pirinçmiş gibi hani doğallıktan bahsetmiyorum.
Aha.
Tamamen karbonhidrattan gideceğim. Öğlen yemeğinde güzel bir siyez bulguru pilavımı yedim, yemeğimi yedim, yoğurdumu yedim, salatamı yedim. Üzerine bir de meyvemi veya tatlımı yedim.
Hı hı.
Sen de aynı menüyü yaptın. Senin vücudun bunu kaldırabilir. Çünkü o enerji harcanacak. Ama bu aldığım enerji bende uyku olarak ve halsizlik olarak geri dönecek.
Geri dönecek.
Öğleden sonra esnemeler başlayacak. Ya mayışmalar, uykum geldi. <laughs> Neden acaba? <laughs> Anlatabiliyor muyum?
Aa, evet.
Harcayamadığın enerjiyi aldığında, özellikle karbonhidrattan aldığında sana olumsuz olarak geri dönecek. Mayışma, uyku hali, gün ortasında enerjinin düşmesi gibi.
Hmm.
Sen de olmaz.
Değişik.
Değişik, evet çok değişik. Yani bu bir örnekti.
Hı hı.
Veya ergen birin, bazen görüyorum çocuklarına ekmek vermeyen anneler. Hani ekmek kötüdür, hayır olmaz gibi.
Hı hı.
Ya evet, ben aslında ekmeği cidden harcayamayacaksa ben de vermem. <laughs> Yani şöyle hani bakarım eğer o enerjiye ihtiyacı varsa, ama gelişme çağında biri, ergenlik böyle 14-15 yaşlarında onun ihtiyacı var.
Aha.
Yani o ekmeği ondan, ekmek demeyelim, başka bir karbonhidrat kaynağı da olabilir.
Makarna mesela.
Makarna mesela. Hani onu kesmek çok doğru olmaz çünkü onun o enerjiye ihtiyacı var.
Şimdi sen ergen deyince tabii buradan şu aklıma geldi. Mesela ergen bir çocuğun işte akne problemleri oluyor. Bu aslında hormonal dengesizlikten de kaynaklanıyor.
Kesinlikle.
Şimdi hormonal dengesizlikle beslenmenin aslında çok bir alakası var.
Var. Şöyle var. Akne problem var, var, var.
Değiştiriyorum.
Ama öncelik kesinlikle beslenmeden kaynaklıdır diyemiyoruz. Çünkü orada pankreas üstü bezlerdeki bir bozukluk, karaciğerde veya böyle estrojen ve testosteronun oturmaya çalışması gibi sıkıntılar var.
Aha.
Ama beslenme de etkiliyor. Çünkü biz şimdi pilav makarna gibi çok çok özür diliyorum lafını böldüm.
Beslenme oraya takviye.
Çok sağlıklı şeylerden bahsediyoruz. Ama bir de böyle paketli gıdalar, yüksek yağlı, fast food.
Fast food, hamburger.
Yani hani o aldığı yüksek yağ, işte palm yağı gibi gerçekten sağlığa zararlı yağlardan beslendiği zaman ciltteki sebum dengesi de bozuluyor.
Hı hı. Hmm. Değişik bir parametre.
Şöyle bir akşam televizyon izlerken 2 paket tuzlu çekirdek bitir. Sabaha şöyle sana bir merhaba diyen bir şey göreceksindir diye tahmin ediyorum.
Doğru, haklısın.
<laughs>
Peki şimdi sporculara da aslında model oluşturuyorsun, kurumsallara da oluşturuyorsun.
Hı hı.
Buradaki danışmanlık Danışmanlık verdiğin için söyleyeceğim. Danışmanlık yapma biçimin nasıl değişiyor? Yani kurumsallarla bu iletişimi nasıl sağlıyorsun? Çünkü anladım, yani menü değişiyor, reçete değişiyor ama hani oradaki sistem ve yönetme biçimini nasıl kuruyor ve kurguluyorsun?
Kesinlikle. O konuda galiba yetenekliyim. <laughs> Şöyle, kişi değiştiğinde gerçekten kişiye göre senin de şekil alman gerekiyor.
Hı hı.
Yani senin de menülerinin değişmesi gerekiyor.
Hı hı.
Olmayacak bir şeyi dikte etmek, ısrar etmek, hayır bunu yapacaksın, bu böyle olacak şeklinde yaklaşmayı hiç sevmiyorum.
Hı hı.
Çünkü hiç doğru değil. Bir gün iki gün uygular ama üçüncü gün uygulayamaz. Sürdürülebilir olamaz. Zaten bütün problem uyguladığımız şeyin sürdürülebilir olamaması.
Hı hı.
Sporda da böyle. Yani 3 ay 4 ay yüksek yoğunluklu antrenman yapıp zayıflıyoruz. Sonra hocam kilo aldım. Yahu neden acaba? Yani 4
Bırakmış olabilir misin?
yani ya bu kadar sürdüremeyeceksen, hep söylüyorum. Gerçekten sürdüremeyeceksen yüksek yoğunluktan bahsediyorum. Hafif antrenmanlardan bahsetmiyorum.
Hı hı.
Sürdüremeyeceksen çok yoğun bir antrenmanın içine girdiğin zaman sıkıntı çıkıyor. Veya yapamayacağım bir şeyi. Tamam hocam ben artık her öğlen şunu yapacağım. Bu saatte yemeye çalışacağım. Ama hayatı el vermiyor yahu.
Hı hı.
Yani her gün 12-1 gibi toplantısı oluyor. Şimdi sen ona hayır bu saatte yemek yiyeceksin diye dikte ettiğin zaman sürdürülebilir olabilir mi?
Evet. Yok.
Asla.
Olmaz. Peki burada detoks nasıl devreye giriyor? Mesela detoks sıvı gıdalarla beslenme yöntemi. Ama diyette gıdaların çeşitliliğini ve saatlerini değiştiren bir sistem.
Çakışıyor gibi değil mi?
Evet, detoks nasıl, neden detoks yapıyoruz mesela?
Konuş. Çok güzel, yani bak çok güzel analiz edip sordun. Detoksu kişiler hızlı zayıflama yöntemi olarak görüyorlar. Hani bir detoks yapalım, bir sıvı diyet yapalım. Hocam sabahtan akşam arınmak gibi.
Hı hı. Veya temizlenmek diyebilir miyiz?
Ama vücut çok mucizevi bir şey. Gerçekten öyle. Karaciğer bizim detoks merkezimiz diyebilirim.
Hı hı.
Hani o dönüşüm, temizlik. Yani öyle içtiğimiz bir iki meyve suyuyla temizlenme aslında olmuyor. Bu karaciğere hakaret gibi düşünüyorum. Yani orada bir fabrika var ve canavar.
Bir de yıllardır çalışıyor.
<laughs> Hani sen 2 gün sıvı beslendin diye temizlemedin vücudunu. Ama şöyle durumlar söz konusu.
Evet.
Bazen detoksa karşıyım gibi olmasın. Çünkü sağlıklı beslenmede bu yeri var mıdır? Evet vardır. Çünkü gerçekten bazen kişilerde böyle tatillerde yüksek alkol alımı veya böyle bir cozutma hali.
Hı.
Hani birazcık böyle şey konuşuyorum ama hani o dönemlerden sonra ya birazcık o yüksek tuz miktarının fazla alınması gibi, alkolün fazla alınması gibi. Bu dönemlerde ben sıvı tüketimini kesinlikle arttırmayı öneriyorum. Ve bu sadece suyla olamayabiliyor.
Hı hı. Hı
Meyve suyu gibi de değil, sebze ve meyve sularına karıştırarak, bitkisel beslenerek.
Tabii zaten.
Bu arada detoksun temelinde bitkisel beslenme vardır. Yani yumurta yiyerek veya işte kırmızı et yiyerek detoks yapılmaz. Bazen böyle görüyorum, önüme geliyor.
Hı hı. Hı hı.
Sabah yumurta, öğlen meyve suyu gibi. Bunlar detoks değil.
Hı hı.
Detoks daha bitkisel bazlı.
Her şeyi karıştırdığın, sıvı olarak aldığın, vücuduna aldığın. Orada galiba midenin çalışması mı durduruluyor? Çünkü mide öğütmeye yönelik çalışır ya.
Daha az çalışıyor.
Hı hı.
Evet, yani mide ve bağırsağı biraz daha az yorma. Çünkü aldığımız hayvansal gıdalar ki biz gerçekten genele vurursak çok yüksek miktarda tüketiyoruz.
Hı hı.
Bağırsağı yoran bir şey.
Hı hı.
Yani yüksek miktardan bahsediyorum. Biz bitkisel beslenmeye geçtiğimiz zaman sıvı veya bu salata şeklinde de olabilir. İlla sıvı demeyelim ama bitkisel beslenmeye geçtiğimiz zaman bağırsaklar şöyle bir oh be diyebiliyor.
Hı hı. Okay.
Detoksu ben bağırsak dostu olarak görüyorum aslında.
Hmm. Ya
Yüksek alkolde ve yüksek hayvansal gıdadan yani yüksek beslendiğimiz zamanlarda.
detoks sonrası vücut kendine ne söylüyor?
Ya dünya varmış der ya diyor yani. Çünkü haftanın 5-6 günü et tavuk yemeden, hayvansal gıda almadan beslenemeyen insanlar var Mehtap. Gerçekten. Yani doyamıyorum diyorlar. Çok yanlış. Yani bitkisel beslenmeyi öğrenmek zorundayız.
Hı hı.
Gerçekten zorundayız.
Zorundayız.
Zorundayız. Çünkü evren, yani gezegeni korumakta zorundayız ya, bu sera gazları, hayvancılık, tüketim çılgınlığı, bir yere kadar bizi götürmeyecek bu gezegen.
Aha.
Yani bizim mutlaka bu yeşil mercimek, nohut gibi kuru baklagiller, işte sebzeler, filizlendirilmiş sebzeler, bunlarla doymayı öğrenmek zorundayız arkadaşım. <laughs>
Sürdürülebilir yaşam için herkesi Merve'ye yönlendiriyoruz. <laughs> Mimarlığı bıraktık. <laughs> Beslenme uzmanlığına dönüşü.
Sürdürülebilir tasarım, mimarlık diye bir şey var mı?
Tabii ki var. <laughs>
Beni anlarsın o zaman.
Tabii ki. Şimdi buradan o zaman fonksiyonel ve sürdürülebilir beslenme konusuna geçelim istiyorum.
Oraya bak.
Bu değişik bir yaklaşım. Yani sürdürülebilir mimarlık, sürdürülebilir malzeme, hep hayatımızda olan bir alan. Beslenme konusunda bu nasıl çalışıyor?
İşte
Yansıması ne? Yani bu bahsettiğin mi?
bizdeki yansıması şu, bu bahsettiğim, evet. Çünkü bir programın, bir beslenmenin sürdürülebilir olması da çok önemli. Yani hani herkes her gün et yiyemez veya saatlerinin kişiye uygun olması gerekir. Yani sana uygun olan bir beslenme modelini devam ettirebilmek çok önemli, sürdürülebilir olması.
Hı hı. Hı hı.
Bir de bazen böyle Paket diyetler var Mehtap, bilir misin?
Hı hı, biliyorum. Yani ben kendim şahsım deneyerek bilmiyorum ama duydum, biliyorum.
Bu sürdürülebilir olmayan bir sistem mesela.
<laughs> Evet.
Çünkü sen ömür boyu dışarıdan yemek sipariş vererek eve yaşayabilir misin?
Ya hiç yapmadığım bir şey olduğu için. <laughs>
Yani diyelim bir ay boyunca yaptın. 1, 2, 3.
Hı hı.
Devamında beslenme şeklini oturtmak ve öğrenmek zorundasın.
Tabii ki.
O yüzden bu paketlenmeler, paketli gıdalar, israf da geliyor. Yani o plastikler, yani bana çok büyük bir israf geliyor hakikaten. Yani suyu bile pet şişeden içilmesine abarttığımı düşünme lütfen. Hani o bile böyle
Hayır, düşünmüyorum. Çünkü öyle yaşamıyorum <laughs> kendim adıma.
ne güzel. Yani bu bile böyle bir hayır ya, bu işin bir sürdürülebiliri varken evreni seviyoruz, gezegeni seviyoruz.
Pazara gittiğimizde poşet almıyoruz.
<laughs>
Dışarı çıktığımızda kendi şişemizle, cam şişemizle veya sürdürülebilir plastik şişemizle su içiyoruz.
Veya paketli gıdayı da öyle. Yani paketli gıda yüksek miktarda cipsler, kurabiyeler.
Hmm.
Ya bunların beslenmemizde yeri olmamalı. Gerçekten olmamalı. Sürdürülebilir beslenmek güzel bir şey.
<laughs> Evet, bir programın sonuna da gelmiş olduk bu şekilde. Merve, vakit ayırıp geldiğin için ta uzaklardan çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim. Çok nokta atışı sorular sormuşsun.
Aa, teşekkür ederim.
Çok keyifliydi gerçekten.
<laughs> Ama programı kapatmadan önce sana bir sürprizim var. Konunun içerisinde bir fiil olmadığın için. Bakalım sen ne düşünüyorsun? Tasarım nedir? <laughs> Sürpriz.
Sürpriz. Tasarım. Yani hayal gücüne bağlı, hayallerini şekillendirmek gibi.
Aha.
Neyi tasarladığın bence önemli değil.
Hı hı.
Bir kağıdı, bir mimari, bir diyeti veya
Hı hı. Beslenme modelini.
bir beslenme modeline uygun şekilde senin gözetimin altında dökmek, yani bir şeylere dökmek, somutlaştırmak gibi mi hocam?
Hı hı.
<laughs> Kıvırabildim mi?
Açıklama senin açıklaman.
<laughs>
Kimse için yazılı bir tarif yok. Herkesin bununla alakalı verdiği bilgi, deneyim, tecrübe bambaşka. Ben de burada üstüme vazife olmadan bilgileri toparlıyorum. Evet, bir programın daha sonuna geldik. Tasarımcının Notaları programında ben Mehtap Kocaman. Bir sonraki konuk haftasıyla gene karşınızda olacağım. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz. İyi yayınlar dilerim. Başarıların devamı olsun.
Ben teşekkür ederim. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.
Hoşça kalın.